Çekmeyeceğiz mi?
Arkadaşlar, video zaten Mobizen'den çekiyoruz biz.
Şöyle çık.
Evet arkadaşlar, bugün hani hatırlıyorsunuz full troll yaptığımız bir video var. Şimdi onların mesajına bakacağız. Bakalım ne yazıyor. Buraları siz okursunuz. Biz bir içimizden okuyun.
Bu kulüpten çıktığı zaman ne yazmışlar arkasından, ne konuşmuşlar?
Bakalım. İnşallah yoklardır, atmazlar da. Yalnız kardeşim de oradan bağırıcı sesi geliyor.
Kaydır, kaydır aşağıya. Aşağıya kaydır.
Yalnız beyler şu profilli kişiyi biliyorsunuz siz artık. Beni özlediniz mi diyeyim mi? Hiç özlemediklerini biliyorum ama neyse. Ne yazak? Dur. Sen yaz bir. Telefonu ona verdik şu anda. Beni ne yapıyor? Oğlum da bağırıyor lan.
Özlediniz mi değil, yanlış yazıyormuşum.
Z yok oğlum. Beyler bu videoyu artık yeni arkadaşımız var. Artık her gün bununla çekeceğiz. Hiçbir videoda o olacak her gün videoda. Ama ben bunları gıcığım.
Kanka niye atamıyorum kanka? Burada bir şey mi var? Ha dur lan, atmayı unutmuşuz. Dur kanka.
Dur. Atıldı zaten o. Beni özlediniz mi dedim.
Atmış.
Dur ya da söyle diyek. Dur ya. Ne oldu? Birisi bana istek yolladı bu ellerde. Ama kanka diyeyim ki biz şu anda video çek isteyeceğim. Bir troll yapıyoruz, ondan dolayı gelme diyeceğim.
Yok yok. Bir şey yapacağım şu an. Durun bekleyin. Bugün herkese şaka videosu çekiyoruz arkadaşlar.
Tersten mi koyuyor?
Ahmet Can Dündar'ın yaptığı bir şaka videosu çekeceğiz. Diyeceğiz ki sen bizim arkamızdan konuşmuşsun gibi şeyler söyleyeceğiz ve trolleyeceğiz.
Ya. Dur bir dakika bakak. Kar mı?
Ne?
Kar ne oğlum? Dur lan bir telefonu alma.
Abi bakayım, dur bakayım. Bir bakayım ne diyor?
Kar bay bay demiş.
Çok saçma. Oğlum bu ne?
Ne oluyor? Dur bir dakika. Ne oluyor lan orada?
Aa, bir şeyler mi yazdılar?
Yoklar baksana. Biz şunları bir okuyak, bizden neler konuştular merak ediyorum ha. En son nerede olduğumuz.
Aa, benden bıktıklarını söylüyorlar.
Ne diyor? Nerede yazıyorlar?
Şurada. He, benden mi bıktın? Dur bir dakika. Bunun adı ne? DR Stenge. Dur onu tutacağım ha. Sırf onları düşman alacağım.
Ben
Tomar. Tomar 700. Ya kaç adı neyse onu yazsana bir.
Dur. Dur, doğru mu yazmışım bir bakayım.
Oralarda değil ha burada. Tristan.
Doğru mu yazmışım? Evet. Doğru yazmışım.
Şimdi biz bunu yazdık. Dur konuşmak için beni bir bırakmayın dedi. Evet bu diyecek, ben de şey yapıyorum beyler.
Ne yazayım?
Şey yaz, adı neydi?
Beni bir bırakmayın mı?
Beni kulüpten atmayın de. Onlar her gün atıyordu. Bir de bakalım. Yalnız beyler sizin için binada çekiyoruz değil mi lan?
Hı hı.
İnternet yok da ondan. Evet. Yalnız tesbihimi beğendiniz. Bu şey tesbihi. Sen adını söyle. He he.
Parlayan tespih.
Kedi gözü beyler. Bunlar annemin telefonundan çekmiştim. Size bir şey de diyeceğiz bence, değil mi? Öyle bir şey değil.
Ben yazayım mı? Size bir şey diyeceğim.
Önemli bir şey de ki atmasın. O önemli şey değil. Biz beyler yalnız ne zaman buluşacağız lan biz? Bu videoyu yolladığımızda Enes'e söylüyorum her gün izlediğin için. Kanka yorum yapma ama bir şey yap.
Bir de yorumlara lütfen örnek bir şey yazın.
Yani onu unutmayın mutlaka.
Ne yazacağım, ne videosu çekeceğimizi bilemiyoruz.
Biz montaj falan yapmadan böyle çekeceğiz. Yollayacağız beyler. Çünkü o kadar emek yani. Ne yazdık bakalım. Orada. Evet beyler. Yalnız yeni karakter geldi. Herkes alabiliyor.
Hem de Brawl Stars'a yeni güncelleme geldi.
Of, Brawl Stars'taki güncelleme çok güzel. Ben de yalnız beyler altınım. Bakın gümüşten altına geçtik. Artık altın 2 olacağız. Daha yaz. Daha yoklar ki. Beyler nasıl yapsak? Ne oluyor lan ki? Şu dükkana girek mi? Bekle dükkana. Siz üstlediniz değil mi beyler?
Birçok.
Yok değil. Burada ücretsiz bir şey veriyorlar.
Sonda veriyorlardı.
Yani bu şey.
15 lira bir şey değil.
Versene kardeşim. Bir çakarım görürsün. Ya ben bu Brawl Stars'ı seviyordum. Eskiden arkadaşlarım dedi ki bir bakayım. Oğlum bak telefonu kıracağım. Sana bir daha
Telefon bug'a girdi lan. Telefon işlemiyor.
diyor, izliyor aslında donduğu için. Katalog ne?
Kartı mı?
Hı. Beyler yoruma yazın, kataloğu ben hiç bilmiyorum onu hiç.
Galiba öneriydi.
20 saat say. Beyler açıldığında söyle. Evet. Bakalım savaşçılarda ne var? Sana ne göstereceğim biliyor musun? Kostümlerimi göstereyim mi? Bu bir.
Bu o kadar güzel değil.
Güzel.
Ben şunu çok beğeniyorum. İşte bu adamı.
Oh yeah, bu da. Yok, onu Leon'a harcayacağım. Leon'un da kostümünü bekleyin. Bu da iki. Yani tabii. Bunda yok. Sus lan. Bunda sıfır. Burada bakalım ne var. Dur.
Bu çok iyi.
Evet. Bak mağara adamı bana nereden çıktı biliyor musun?
Mağara adamı Frank çok iyi.
Efsane oldu. O benim sevdiğim karakterdir. Ve bu da üçüncü değil mi?
Elindeki kemik de çok fena can bitiriyor.
Harbi lan. O kemiği beğendim baksana bir. Lan. Buradan Emz'in sesi gelmedi mi?
Sanki bu but yemiş gibi.
Kemik var ya bir koysa kafana.
Bunu yükseltebilirsin.
Harbiden ama yükseltmeyeceğim. Bu da kaçıncı kostümüm benim?
Bu saf gümüş Mortis.
Dördüncü kostüm. Bu zaten bedava veriyorlar. Bu da kaçıncı? Beşinci. Bunda yok diye hatırlıyorum. Bunda vardı. Altın belli. Kaç kostüm var?
Ben bu oyuncuyu çok seviyorum. Edgar.
Edgar ya. Abi o kadar iyi ki.
Bu zaten oyuna ilk girdiğin zaman veriyor.
Benim bayağı bir kostümüm var ya.
Oyuna ilk girdiğinde zaten veriliyor bazı kıyafetler.
Şuna da ver. Bana bazı değil. Dur bir dakika bak sana. Bunu da Seyit'ten aldık zaten. Nita'nın neyi bak.
Bu zaten Nita'yı kendisi veriyordu ama parayla yükseltebilirsiniz.
Yok bu kendisi değil ki oğlum. Bu kostümü bak.
İşte bu kostüm yani yükseltebilirsiniz Nita'yı. Çok iyi bir oyuncu.
Baksanıza abi. Bende bu vardı, bu çıktı.
Normal hali buydu. İlk geldiğinde öbürkü haliydi.
İşte bunu geç. Leon'u neyini alacağımı göstereyim mi?
Leon da çok iyi.
Şunun alacağım.
Bu çok güzel bir kostüm. Ya en sevdiğim kostüm bu. Bunu alacağım ha. Elmas biriktiremem çünkü. Şimdi ben her kostümünü alacağım Leon'un, geç. Seli herkes veriyor zaten bunu herkese. Griff'te yok ya. Daha yeni açtım. Beyler yeni şeyimi beğendiniz mi?
Profilimi.
Hı hı. Profil artık çok güzel. Baksanıza şu kızgınlığa bak. Çok saçma oğlum, bu ne? Kar kim lan? Öldürme. Dur bir dakika.
Video önerilerini de yorumlara yazın.
Evet ya. Teorilerinizi yazın. Buna çok çok ama çok troll yapacağım. Bunlar çünkü hak ettiği için abi.
Evet, troll olarak da şöyle bir şey yapmayı istiyorum.
Ben bunu
Evet, trollümüzde şöyle bir şey olacak. Ahmet Can Dündar yapmıştı. Diyeceğiz ki arkadaşlarına sen benim arkamdan konuşmuşsun. Şu bana dedi falan diyeceğim. Şimdi isim vermek istemiyorum diyeceğiz falan. Öyle kandırmayı deneyeceğiz.
şey yapak. Benim Enes diye bir arkadaşım var. Ben bununla tanıştırdım. Selim falan var. So Selim diye birisi girerse ona troll yapacağım. Diyeceğim ki sen benim arkamdan mı konuştun falan. O da ne alaka Yasin diyecek.
Şimdi diyeceğiz ki şimdi şey neydi? Arkadaşımız söyledi ama ismini sana vermeyeceğiz şu an ama. Şimdilik vermeyeceğiz falan diyeceğiz.
Bu ne? Bu etkinlik ne kanka?
Yeni etkinlik daha açılmamış.
Nasıl açık?
Takımlar halinde
Ha. Tamam biz de başka takım kurarız.
oynama. Dur ne diyor? Bu takımlar halinde oynanmazmış. Takımdan çık, takımdan. Çık. Çık şuradan bir.
Bakalım. He.
Kupada kaçır.
Kupa kaşız. Bu ne? Kupa ne? Aa, hani bir tane oyunda oluyor ya. Beyler bu videoyu mutlaka abone olmayı unutmayın. Ne yapsak? Dur bakalım. Şimdi ben Leon kaç seviye? En çok seviye olanlar.
Birazdan videoyu bitiririz olsun.
Enderlik. En çok kupa. Gene de bu. Yo bak bir. Ha, bunun görevi var diyor orada.
Beyler 10 dakika, 14 dakika olduğunda bu video bitiyor. Yalnız beğendiniz mi? Ben bunu almak istemiyordum yalnız, biliyor musun? Sırf arkadaşım en sevdiği diye.
Gümüş olanı biraz safa benziyordu.
Dur bir.
Gümüş olanı biraz safa benziyordu.
Altınını alayım mı? Bence altın halini alalım. Biriktirip alacağım ben. Sırf sizin için bu altın halini alacağım. Aha görürsünüz.
Yetmiyor.
Çünkü benim kaç tane?
Gümüş o kadar güzel durmuyor ve gümüş çok parlıyor ve gözünü alıyor insanın.
Ben bununkini alacaktım gümüş olarak.
Bunun gümüşü güzeldi tahminime göre.
Bazıları diyor ki hırsız Edgar'ı alak, hırsız Edgar'ı.
Şu mu gümüş?
Evet. Of, su gözümü yakıyor ya ama altın daha çok yakıyor.
Onun şeyi neydi? Boynundaki pelerin çok iyi oluyor. Pelerin gibi duruyor.
Beyler yalnız bu Beşiktaşlı.
Atkısı mükemmel.
%100 Beşiktaşlı Edgar. Neden biliyor musun?
Atkısı siyah beyaz diye.
Yani %100 abi ne?
Hem de görünüşü de Beşiktaşlı gibi gözüküyor.
Abi zaten Beşiktaşlı gibi gözüküyor. Aynı bizim kekolar gibi öyle giyinmiş. Şimdi bakalım başka Beşiktaşlı bulabilir.
Zaten uzun olacak.
13, 14 dakikada bitiyor.
Ya 13 dakikada bitirelim. 14 dakikaya kadar zaten kapanış.
Beyler şimdi 14 dakika geliyor. Geldiğinde video bitiririz kanalını yapalım. Sonra belki bunlar bir yazma falan.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı.
Evet.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen abone olmayı unutmayın. 1000 aboneye ulaşınca büyük bir video atacağız.
Hadi.
Görüşürüz.